Yorumları kullanmak programımız açısından hayati bir öneme sahiptir. Şunu düşünelim. Şu anda programımızı yazıyoruz ve daha sonra başka bir proje üzerinde çalışacağız. Aradan birkaç ay geçtikten sonra programımızda yazdığımız kodları belki değiştirme, belki de yeni ilaveler yapma ihtiyacı duyabiliriz. O zaman bu programda yazdığımız şeyleri unutmuş olacağız. İşte bunun önüne geçmek için program kodlarımızın içine dokümantasyon yaparsak aradan bir sene geçmiş olsa bile kodlarımızı düzenlerken sorun yaşamayız. Dokümantasyon konusunda bir diğer husus da şudur. Bir proje üzerinde ekip olarak birden fazla kişi çalışabilir. Yazdığımız kodları diğer programcıların anlayabilmesi için dokümante etmeli ve içine yorumlar yazmalıyız. Bazen de programlarımızı test ederken bazı kodları yorum satırı haline çevirebilir ve çalıştırılmamasını sağlayabiliriz. Bu açıklamalarımızdan sonra şimdi hemen yorum satırlarının nasıl yapıldıklarını görelim. Yorum satırları için 3 tane farklı işaretimiz var. Bu işaretler şunlardır. Diyez işareti satırsal yorum için kullanılır. Bu işaret aynı zamanda sharp işareti olarak da adlandırılmaktadır. 3 tane çift tırnak çok satırlı yorum, 3 tane tek tırnak, bu da çok satırlı yorum yapmak için veya yorum yazmak için kullanılmaktadır. Şimdi PyCharm'da örnek yaparak bu yorum satırlarını daha iyi bir şekilde anlayalım. PyCharm'a geçiyorum. Yeni bir tane dosya oluşturuyorum. New Python file dedim. İsmi ne olsun? Comments olsun. Comments yorumlar demek. Evet, şimdi kodumuzu yazalım. Örneğin print merhaba dünya dedik. İkinci bir satır daha yazalım. Print sevgilerimle olsun. Evet, şimdi bu kodumuzu çalıştıralım. Görüldüğü gibi ekrana merhaba dünya ve sevgilerimle yazıldı. Şimdi burada merhaba dünyayı yorum satırı haline getirelim. Başına bir tane diyez işareti koyuyorum. Görüldüğü gibi satırımızın şekli de değişti. PyCharm bize bu konuda yardımcı oluyor. Şimdi kodumuzu tekrar çalıştıralım. Bakın dikkat ederseniz bu defa merhaba dünya ekrana basılmadı. Çünkü Python bu satırı bir yorum satırı olarak gördü. Yorum satırları çalıştırılmıyor. Çünkü amacı dokümantasyon yapmak. Şimdi PyCharm'da bu yorum satırı yapmanın daha kolay yolları var. Burada yine kod menüsü içerisinde Comment with line comment diye bir seçeneğimiz var. CTRL ve bölü işareti. CTRL ile bölü işaretine bastığımız zaman eğer satır yorum satırı ise onu kaldırıyor. Yani normal bir satırsa onu yorum satırı haline getiriyor. Bakın tekrar bastım. Satırın üstüne geldim. Kontrol bölü dedim. Kendisi otomatik olarak hızlı bir şekilde yorum satırı haline çevirip veya işte yorum satırı olmasını kaldırabiliyoruz. Tabii kendimiz elimizde yapabiliriz ama PyCharm bize böyle bir kısa yol sunuyorken neden o kadar uğraşalım, satırın başına git vesaire gibi. Dediğim gibi satırsal yorumlarda eğer satırın başına diyez işareti koyduysak Python artık bu diyez işaretinden sonraki bilgileri önemsemiyor. Bu şekilde bir satırı yorum satırı haline getirebilirsiniz. Ya da şunu yapabiliriz. Mesela satırın sonuna koyarız bunu. Deriz ki buraya bir açıklama yazarız. Bu satır ekrana merhaba merhaba dünya yazar. Mesela bu satır veya sevgilerimle yaz diyelim. Sevgilerimle yaz. Tabii çok anlamlı olmadı. Mesela bu satırda karışık bir işlem yaptığımızı düşünelim. Diyebiliyoruz ki işte bu örneğin KDV ayırır, işte KDV ilave eder önemli yerlerde veya işte bu satırı ben şu amaç için yazdım gibi. Tabii bunu şuraya da koyabilirdik. Derdik ki aşağıda bu işlemi yapıyorum gibi. Tabii siz uygun bir açıklama yazacaksınız. Mesela işte dairenin alanını hesaplıyorum. İşte üçgenin çevresini hesaplıyorum. İşte karenin alanını hesaplıyorum gibi. Bu şekilde satırsal yorumlar yapabiliyoruz. Satırların sonunda veya satırı tamamen çevirebiliyoruz veya aralarda satırsal olarak yorum yapabiliyoruz. Şimdi diğer işaretlerimize bakalım. 3 tane çift tırnak, 3 tane de tek tırnak vardı. Bunlar da çok satırlı yorumlar olarak kullanılmakta. Ben aşağıdan devam etmeyeyim. Şuraya en başa yazayım. Şimdi bizim işte komple şöyle bir kodumuz var. Bu kodumuzun tamamını şeye çevirelim. Çok satırlı yoruma çevirelim.
Bunu tabi araya yazmamız gerekiyor. Alıyorum. Buraya aşağıya yazıyorum. Görüldüğü gibi bu 3 çift tırnak arasındaki tüm her şey çok satırlı yorum haline çevrildi. Print. Buraya da program sonu diyelim. Kodumuzu çalıştıralım. Şu baştaki boşlukları da sileyim. Evet, görüldüğü gibi 3 çift tırnak arasındaki bilgiler önemsenmedi. Direkt olarak print program sonu yazıldı. Zaten dikkat ederseniz yine yazının şeklinden buraların bir yorum satırı olduğu anlaşılıyor. Genelde dosyalarımızın başlarında böyle 3 çift tırnak açarak 3 veya 3 tek tırnak açıp kapayarak araya işte bu dosya şu işe yarar, bu işe yarar gibi çeşitli yorumlar yazabiliyoruz. Veya işte belirli bir kod bloğunun önüne bu kodlar bu işlemi yapar, bu şartlardan dolayı bu işlemi yapmaktadır, bu parametreler lazımdır, bu işlemler için kullanılır gibi değişik açıklamalar yapabiliyoruz ve bu açıklamalarla da hatta yapalım. Örneğin 2 artı 5. Buraya diyorum ki kodumun arasını şunları da sileyim. Aşağıda matematiksel işlem yapıyorum. Bu işlem veri tabanına kaydedilecek gibi. Örneğin buraya da print 10 çarpı 2 diyelim. Görüldüğü gibi. Ctrl Alt L'ye de basıp biçimlendireyim. Dikkat edin kodlarımıza, şu yazdığımız satırlara. Bakın görüldüğü gibi Python aralara birer tane de boşluk koydu. Okunabilirliği kolaylaştırmak için. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Ctrl Shift F10. Ctrl Shift F10'a basalım. Ctrl Shift F10. Evet, görüldüğü gibi aşağıda 2 artı 5 10 çarpı 2'nin sonucu yazıldı. Görüldüğü gibi bu şekilde kodlarımızı yorum satırı haline getirebiliyoruz veya işte yorum yazabiliyoruz. Tabi burada önemli olan şey 3 çift tırnakla başladıysak 3 çift tırnakla kapatacağız. Aynı şekilde 3 tane tek tırnakla yapabilirdik. Şunu kapatalım. Bakın dikkat ederseniz burada bir sıkıntı var. PyCharm bizi uyarıyor. Burada da var aynı şekilde. Bakın burada da görüldüğü gibi missing closing triple quotes demiş. İşte burada 3 tane tek tırnağın olmadığını söylüyor. Bunu silelim. 3 tane tek tırnak koyalım. Evet, şu anda kodumuz, bakıyoruz herhangi bir hata da yok şu anda. Kodumuzu çalıştıralım. Ben comments dedik. Evet, görüldüğü gibi yine kodumuz başarılı şekilde çalıştı. Dediğim gibi bu 3 çift tırnak veya 3 tane tek tırnak işte genelde dosyaların başlarında kullanılıyor. İşte dosya ne işe yarar? İşte dosya ile ilgili önemli bilgiler verilebilir. İşte değişiklik yapıldı, ne zaman yapıldı, ne için yapıldı, ne sebeple yapıldı. Veya tabii kodun aralarında da kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Burada önemli olan dokümantasyonumuzu yapmak. Dokümantasyon önemli. Koda ileride baktığımızda, geri dönüp baktığımızda diyebiliriz ki evet, burada bu işlemleri yapıyorduk. İşte bu mesela dosya bu işe yarıyordu gibi çeşitli bilgiler edinmemizi ve hatırlamamızı sağlayacak ve bu şekilde yorum satırları hayatımızı kolaylaştıracak.